Herkese selam. Bugün e, fırsat bulduğum ilk an hemen koşarak fileye gidiyorum. Çünkü e, yarından itibaren diyete başlıyorum. Dün yazdıklarımı çıkarttım. Yani söyleyeceklerim bu kadar. O yüzden e, alacaklarım e, fileden hep böyle işte kuru meyve vesaire falan. E, olabildiğince sağlıklı beslenmek ve akşam yemeğini olabildiğince kesmek bu süreçte. Yani bir ay sıkı bir diyet ve spor yapmayı düşünüyorum. İnşallah bakalım. Ya bir de bir tane e, ürün gelmiş. Onu denemek istiyorum. E, yarın diyete başlamadan önce <laughs> hemen onu alıp bir yiyelim bakalım nasılmış. Onu da merak ediyorum. Hadi gidelim. Evet, o merak ettiğim şeyin adı Mochi'ymiş. Ondan da aldım bir tane denemek için. Gerçekten sırf merakımdan aldım. Çünkü e, izlediğim videodaki kız çok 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 beğenmişti. E, üç meyvesi vardı sanırım. Ben bir tek bunu beğendim görünüş <laughs> olarak. Diğerleri işte e, çarkıfelek falandı. Emin olamadım. O yüzden bunu aldım. Şimdi bunu deneyeceğiz. Bakalım inşallah güzeldir. Git frambuazlı dondurmayı. Hiç beğenmedim. Hiç benlik değil. Bence iki tanesine yüz T L vermedim. Öptüm.